Yeni bir videodan herkese merhaba dostlar. Beklediğiniz video artık hazır. Epey emek verdik. Önce onu söyleyeyim. Nedir bu video? iPad Pro. Çünkü bu iPad Pro'yu kafamızda netleştirirken hep şunu soranlar oluyor. Abi ben bu cihazı alsam, işte telefonum dandik olsa bile mobil deneyimimi bu tablette yaşayabilir miyim? Bir. İkincisi, ben bu cihazı alsam acaba bir bilgisayar almama gerek olmayabilir mi? Çünkü bunun da klavyesi var, işte fare bağlayacağız. Birazdan bayağı bir eğleneceğiz bu videoda. Hani bunları soran çok takipçimiz oluyor. Ben de epey detaylı bir video hazırladım arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce bir kutu açılış videosu çekmiştik. O video epey izlendi ve orada dediniz ki abi bak çok iyi video bekliyorum. Ben de o nedenle o sorumluluğu alıp bu videoyu hazırladım sevgili dostlar. Arkadaşlarımla beraber epey detaylı bilgiler paylaşacağız sizinle. Şimdi elimdeki iPad 12.9 inçlik en yeni iPad Pro. Ben bu zamana kadar kullandığım bütün iPad'lerde hep daha düşük boyutlu olanını tercih ettim. Neden? Çünkü iPad benim için tamamlayıcı bir cihazdı bu zamana kadar. Nasıl tamamlayıcı bir cihaz? İşte elimde bir iPhone 12 Pro Max var. İşte bir MacBook Air ya da MacBook Pro var. Yani bir tane de tablet aldığım oluyordu. Hani pandemi öncesinde ne oluyordu? Bir toplantıya giderken ben işte bir dizüstü bilgisayar yerine iPad'i alıp gidiyordum. Ya da yurt dışına giderken düşünüyordum acaba ben montaj yapar mıyım, yapmayacaksam. Hatta montaj yapmak için de programlarımız var. Onu da göstereceğim size. Tüm bunlar için iPad'i alıyordum. Küçük boyut olması benim hoşuma gidiyordu. Şimdi bu sefer dedim ki ya 12.9 inçlik olanı tercih edeyim. Neden? Çünkü enteresan bir şekilde en yeni iPad Pro iki farklı boyutta geliyor. Bunlardan bir tanesi şu anda önümde duran 12.9 inçlik iPad Pro, bir tanesi de 11 inçlik olan model. Arasında ne fark var? Donanım farkı var. Ekran tarafında şu an benim önümde duran cihaz mini LED teknolojisine sahip ama bu zamana kadar kullandıklarım hep daha küçük olan modellerdi. Şimdi bu farkı da sizlere anlatacağım arkadaşlar. Neler yaşadığımı, dizüstü bilgisayarı bırakıp bırakmadığımı, tüm deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle şunu söylemek isterim. Ben gerçekten iPad Pro'nun bu modeliyle yaşamaya başladıktan sonra MacBook Pro ile olan muhabbetim biraz azaldı. Mesela yurt dışına giderken şunu söylediğim oldu. Yani ben bunu götürmeyeyim. Çünkü birçok işi artık bunda yapabiliyorum. Bu kadar büyük bir ekran. Hatta şöyle söyleyeyim. Şu zamana kadar bir mobil cihazda gördüğüm en iyi ekran diyebilirim bu arkadaş için. Gerçekten muazzamdı. O nedenle şu cevabı vereyim. Evet, bilgisayardan uzaklaşıp bu arkadaşla hayatınıza devam edebilirsiniz. Bir de yakında yayınlanacak olan yeni işletim sistemiyle beraber bu deneyim daha da ileri seviyeye taşınacak. Ama hiçbir sorun olmadı mı Hakkı abi? Yani mesela hiç mi ihtiyacın olmadı bilgisayara diyenler için cevabım oldu. Gerçekten oldu. Keşke MacBook'u getirseydim dediğim zamanlar oldu. Neden? Çünkü MacBook Pro'nun yapabildiği her şeyi bu arkadaş şu an yapamıyor. Özellikle içerik üretme konusunda işte çok farklı pencerelerle aynı anda çalışma ihtiyacı hissedenlerle ilgili olarak gerçekten ihtiyaç var. Bir de mobil uygulamalar zaten henüz masa üstünde yapabildiğimiz verimliliğe ulaşmış değil. Mesela örnek vermek gerekirse ben YouTube kanalı yönetiyorum. Bunu daha önceki videolarımda da söyledim. Ama o günden bu yana YouTube Studio halen değişmedi. Yani YouTube Studio üzerinden bir video yayına almak istiyorum. Gerçekten bu Tablet üzerinden yapmak istediğimde benim için çok büyük sıkıntı. Yani yayını açabiliyorsunuz, eyvallah, fotoğrafı değiştiriyorsunuz, işte kartları falan eklerken tarayıcıya geçiyorsunuz. Tarayıcı diyor ki uygulamaya gönderiyorum seni. Uygulamaya geçiyorsunuz, onu yapamıyorsunuz. Çözümü de söyleyeyim, uygulamayı sildiğiniz zaman artık tarayıcı seni bir yere göndermiyor ama orada da bazı problemler var. İşte anlatmak istediğim şey şu. Uygulamalar henüz bu tableti bilgisayarın tam bir alternatifidir diyebilmek için kendini henüz geliştiremedi. Bu deneyimi anlattıktan sonra geçelim M1 çipe. Şimdi diyeceksiniz ki abi M1 çipe geçince ne oldu? Uzaya mı gittin? Havada mı durdun? Şahitlerin var mıydı? Vesaire. Önce şunu söyleyeyim. Bu zamana kadar kullandığım iPad'ler gerçekten çok performanslı cihazlardı. Hatta ben onları kullanırken şunu söylüyordum. Öyle uygulamalar var ki bu işlemcinin hakkını veremiyoruz. Yani adamların yaptığı cihaz gelecek yıllar için yapılmış. Henüz bu uygulamalar iPad'i zorlayamıyor. Şimdi ona rağmen Apple her yıl bir öteye geçiyor. Çünkü buradaki iPad Pro bir önceki iPad Pro'ya göre %50 daha fazla performans sergiliyor CPU tarafında. Şimdi zaten bir öncekine ne dedim ben? Muhteşemdi yani, hakkını verecek uygulama sayısı az diyordum. Şimdi adamlar M1 çip koydu içerisine ve %50 daha fazla performansa sahip. Aynı şeyleri yine söylüyorum. İçerisinde bulunan oyunlar, uygulamalar, işte video düzenleme araçları vesaire, inanın ki buradaki işlemcinin hakkını veremiyor. İşlemci çoğu zaman boş kalıyor diyebilirim. Tabii ben bunları söylüyorum ama yine de merak ettiğiniz bazı bilgiler var. Nedir o bilgiler? Tabii ki işte ben bunu alırsam neyi ne kadar sürede yaparım? Bunun cevabını vereceğim. Nasıl vereceğim? İsterseniz gelin önce sentetik testlerimizi yapalım. Bu sentetik testler belki şu anda sahip olduğunuz tabletle kıyaslayabilmeniz için de size fikir verecektir. Gelin hep beraber bu testleri yapalım. İşlemci konusunda söyleyebileceklerim bunlar. M1 çip gerçekten muazzam, harika bir chipset diyebilirim ve çok iyi sonuçlar veriyor. Yeniden bence ekrana dönelim çünkü ekran konusunda biraz konuşmamız lazım. Ekran beni çok heyecanlandırdı. Mini LED bir ekrandan bahsediyoruz. Yani bu ekranın arkasında yaklaşık 10.000'den fazla mini LED var. Tabii ki kardeşi olan yeni iPad Pro 11 inçlik olanında da Liquid Retina ekran kullanıyor. Farklı bir teknoloji. Şimdi bana diyebilirsiniz ki abi sen bir önceki iPad Pro'yu kullandın. Bir önceki iPad Pro'da Liquid Retina ekrandı. Ne oldu? Şimdi ben çok abarttım. Tamam, lansman sırasında mini LED işte bu ekranın arkasına 10.000 tane yerleştirdik vesaire. Hakikaten şunu söyleyeyim en başta. Önce hakkını teslim edelim.
Bana göre bu ekran, önümde duran ekran dünyanın en iyi mobil cihaz ekranı. Yani birazdan başka özelliklerini de söyleyeceğim. Ama bir önceki model ekranla kıyasladığımız zaman ya da yeni bir iPad Pro alacaksınız. Bir tarafta 11 inç, bir tarafta 12.9 inç. İkisinin ekranı arasında gündelik hayatta benim gibi bir teknoloji editörünü şaşırtacak kadar fark var mı? Hayır, yok. Yani bu kadar büyük bir fark yok arkadaşlar. İlla ikisi arasında bir seçim yapacaksanız küçük olana gönlünüz kayıyor ama ya bu da millet teknolojili değil diyorsanız o zaman bence küçük olanı aldığınızda öyle çok pişman olmayacaksınız. Haberiniz olsun. Şimdi biraz denemeler yapacağız. Yapacağımız denemeler aslında karanlık ortamda olacak. Niye karanlık ortamda olacak? Çünkü bana göre bir ekranın kalitesi, başarısı siyahı ne kadar siyah gösterdiğiyle de alakalı. Bunu geçenlerde fark ettim. Yani böyle bir Netflix'ten bir şeyler açtım, izliyordum. O üstteki siyah bant, yani tam siyah değil. Ortam zaten zifiri karanlık. Arka taraf simsiyah. Ama oradaki siyah beklentimin bir tık altında gibi geldi. Bunu hep beraber kıyaslayalım isterseniz arkadaşlar. Ama tekrar altını çiziyorum. Bakın eleştiriyorum, artılarını da anlatıyorum, eksilerini de anlatıyorum. Ama bu ekran gördüğüm en iyi mobil cihaz ekranı. Hazır ekrandan bahsediyorken hala iPhone'a gelmeyen bir özellik var. O da 120 Hz ekran tazeleme. Şimdi bu 120 Hz ekran tazeleme olayı yeni bir şey değil. Yani bu iPad Pro'ya özgün bir şey değil. Geçtiğimiz yıllarda çıkan iPad Pro'da da bu vardı zaten. 120 Hz ProMotion olarak adlandırıyor Apple bu teknolojisini. Muazzam bir şey. Niye muazzam bir şey? Çünkü muhteşem bir ekran yapmışlar. Şimdi ekrandan beklentiniz yükseliyor. Yani inanın şu masanın üzerinde duran şu nesne neyse gerçek gibi yani gerçek gibi derken zaten gerçek. Şimdi iPad Pro'ya geçtiğimde orada da bir duvar kağıdı var. Duvar kağıdının üzerinde ikonlar var. Bu ikonlar da gerçek gibi görünüyor. Şimdi ben bu nesneyi alıp buraya taşırken görüntünün bir akıcılığı var. Bu akıcılığın bir benzeri artık buradaki ekranda da var. Neden? Çünkü 120 Hz tazeleme oranına sahip. Şimdi bu 120 Hz tazeleme oranını ben burada duygularımı ifade ettim ama dilerseniz şu anda çok kaliteli kameralarla kayıt yapıyoruz şu anda iki tane. Murat'tan bir ricam olacak. Bu kameralar 4K 60 FPS şu an izleyebiliyorsunuz. Tabii internet bağlantınız ne durumda bilmiyorum ama 4K 120 FPS'de çekim yapacağız. Onu yavaşlatacağız ve bu deneyimi 120 Hz'de ekran kaydırırken nasıl bir şey gösteriyor, bize nasıl bir deneyim yaşatıyor onu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Dilerseniz gelin şu ProMotion'a bir yakından bakalım.
Şimdi geçelim grafik konusuna. Aslında grafik performansı konusuna. İşlemci kısmında anlatacaktım ama ekrandan daha sonra anlatmayı doğru buldum. Şimdi işlemcide bir önceki işlemciye göre %51 kazanım vardı. Bu kazanım grafik performansında %40. Ama tekrar <laughs> söylüyorum, bence bir önceki iPad Pro'nun da yapamayacağı, oynatamayacağı hiçbir uygulama, oyun yok. Ama şimdi gerçekten büyük bir ekranı var. Hatta o kadar büyük ve çözünürlüğü o kadar yüksek ki işte ben şu aralar ne oynuyorum? Mesela Call of Duty oynuyorum. İşte PUBG oynuyorum. Bunları açtığım zaman adamlar uygulamayı yazarken bence bu kadar büyük bir çözünürlüğü hesaplamamışlar. Çünkü bazı şeyler böyle kare kare görünüyor. Bu çözünürlüğe uygun değil. Yani yetişememişler adamlar, öyle söyleyeyim. Herhangi bir sorun yok ama yine de ben bunu anlatıyorum. Görmenizde fayda var. Şimdi dilerseniz bu tablette birazcık oyun oynayalım. Bakalım oyun performansı nasıl? Nasıl bir keyif yaşatıyor? Hele de şu, onu söyleyeceğim ama tam şuradaki aksesuar benim için gerçekten böyle biçilmiş kaftan oyun için. Çünkü bazen böyle ekip arkadaşlarım söylüyor. Abi istersen 5-10 dakika oynat, ondan sonra yeniden bir videoya başlarız diye. Tam şu aşama hani ellerimi de buraya geçiriyorum ve oyun oynamak için mükemmel bir deneyim sunuyor bana arkadaşlar. Tamam, bu kadar laf yeter. Gelin birazcık oyun oynayalım. Geçiyoruz kablosuz bağlantılara. Şimdi bu arkadaşta biliyorsunuz Wi-Fi 6 var. Wi-Fi 6 eğer modeminiz destekliyorsa mükemmel bir bağlantı teknolojisi. Çünkü çok yüksek hızlarda kablosuz bağlantıyı gerçekleştirebiliyorsunuz. Ama diyelim ki yok. Yani evde Wi-Fi 6 yok ya da Wi-Fi 6 modem var Hakkı'cım. İşte gelen internet dandik diyebilirsiniz. Birçoğumuzun sorunu zaten bu. Şimdi bu durumda hani Wi-Fi 6 teknolojisinin bize şu faydası var. Bunu sakın unutmayın. Elimde bir iPhone 12 Pro Max var ve elimde bir iPad Pro 12.9 inçlik yeni nesil bir cihaz var. Bu iki cihaz arasında Apple ekosistemine sahip olan kişiler, benim gibi kişiler ne oluyor? Dosya transferi gerçekleştiriyor. Dosya transferi gerçekleştirirken de çok iyi bir internet bağlantımız olmasa bile bizim bu teknolojiye ihtiyacımız var. Şimdi ben bunu size uygulama olarak göstermek istiyorum. Bir video var. Bu videoyu kablosuz olarak AirDrop üzerinden bu cihazdan bu cihaza aktaracağım. AirDrop işte nasıl çalışıyor? Önce bir bakıyor yani iki cihaz güvenli mi? Eyvallah, bu buna gönderecek. Hatta yeni çiple Yönü de tayin edebiliyorsunuz vesaire. Şöyle çeviriyorsunuz, buna gönder falan gibisinden. U1 çipten bahsediyorum. Buna göndereceğiz güvenli bir şekilde. Bağlantı kablosuz ağ üzerinden yapıldığından dolayı bakalım ne kadar sürede göndereceğiz. Bunu niye yaptım biliyor musunuz? Normalde bu yoktu. Bu sonradan geldi. Bu içimden geldi. Çünkü geçtiğimiz günlerde iPhone 6s olan bir arkadaş vardı. Abi dedi, ben sana fotoğrafları göndereyim. Hadi gönder dedim. AirDrop'u açtım. Bekliyorum. Yani o çizgi böyle geliyor, geliyor, geliyor. Normalde ben orada 4K 60 FPS video gönderiyordum. Ama fotoğraf o hızda geliyor. Dedim ki ben bu deneyimi mutlaka iPad videosuna yerleştireyim, paylaşayım. O nedenle bunu görmenizde fayda var. Hadi gelin bir dosya transferi yapalım. Geçiyoruz kameraya. Aslında ön kameraya. Arka kameralar zaten muazzam. Bu arada arka kameralar çok kullanılmıyor. İnanılmaz güzel kameralar var. Ama şöyle kullanan meslek grupları var. Onlara birazdan geleceğim. Şimdi ön kameradan bahsetmek istiyorum. Şimdi lansman sırasında ben acayip heyecanlandım. Niye heyecanlandım? Ya lansmanda bir gösterdiler, işte beni takip eden kamera var. Yani böyle böyle hareket ediyorum. Kamera beni takip ediyor. Sesin kaynağına zoom yapıyor. Yani bir yönetmen var sanki iPad'in içerisinde. Yapay zeka bu yönetmen ve nereye zoom yapacağını biliyor. Şimdi bu beni çok heyecanlandırdı. Bunu denedim. FaceTime'da bu gerçekten iyi çalışıyor. Ama bir sorunum var arkadaşlar. Ne sorunum var onu söyleyeyim. Bana soracak olursanız iPad'de kamera yanlış yerde. Lan daha mı iyi biliyorsun Apple mühendislerinden diyeceksiniz ama bu benim kendi deneyimim. Şimdi niye bunu söylüyorum? Şimdi tableti satın alırken, yani iPad Pro'nun kendisini satın alırken şöyle satın alıyorsunuz. Dik. Ama bunu hiçbir zaman böyle kullanmıyorsunuz. Satın aldıktan sonra böyle pahalı bir cihaza mutlaka bir aksesuar alıyorsunuz. Şu anda Magic Keyboard elimde. Buradaki Magic Keyboard'u alanlar oluyor ya da bu pahalı, ben yine aynı işi yapan işte Logitech gibi hem kaliteli hem de daha uygun fiyatlı seçeneklere yönelmek istiyorum diyen kişiler oluyor. Arkadaşlar bu aşamadan sonra, yani ilk günden sonra bu iPad hep böyle kullanılıyor. Bunu net bir şekilde sizlere ifade etmiş olayım. Bu aşamadan sonra ne oluyor? Hadi bakalım bir toplantı yapalım. İşte bu Zoom olabilir, işte FaceTime olabilir, Webex olabilir. 1000 tane çeşit var biliyorsunuz. Şimdi bu toplantıda sizin kamera biraz aşağıda kalıyor. Ya diyorsun Allah Allah bu niye böyle oldu falan. Çünkü daha önceki toplantı deneyimlerinde ne oluyordu? Kamera ya en tepede yer alıyordu işte bilgisayarda. Mesela iMac'te öyle. Çok güzel bir toplantı ortamı var. Ama şimdi buna geçtiğin zaman mesela telefonda da öyle. Yani telefonda da bu şekilde dik tutuyoruz. Ama işte bu arkadaşı yatay tutuyoruz. Ya görüntü hoşunuza gitmiyor. İşte şöyle yapıyorum, böyle yapıyorsun, bir eğiliyorsun, kalkıyorsun. Yani o deneyim benim hoşuma gitmedi. Tabii ki bu çok radikal bir karar. Yani Kameranın yeri yanlış demek bilmiyorum. Bu benim kendi kararım. Siz de lütfen görüşlerinizi aşağıda yazın. Bu emek verdiğimiz videoyu beğenerek de destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben böyle düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Gelin birazcık bu kameranın deneyimi konusunda detayları sizlerle paylaşayım.
1080'e 60 FPS'te ön kamerada bu deneyimi elde edebiliyorsunuz. Kamera solda olduğu için beni sağda görüyorsunuz. Hakkı abinin dediği de doğru aslında. Kamera ortada olsa biz bu şekilde gözükmeyeceğiz. Toplantılarda da vesaire. Aslında şurada size bakıyorum mesela. Tam kameraya bakıyorum. Normalde bu şekilde ekranın ortasına bakıyorum. Bu şekilde.
Şimdi arka kamera kısmına geçelim bu ön kamera deneyiminden sonra. Arkada LiDAR sensör var. Yani bu LiDAR sensör ilk çıktığı andan itibaren bence günlük hayatımızda çok fazla yer edinemedi gibi geliyor. Aslında ediniyor ama biz farkında değiliz. Şimdi niye edinemedi? Önce o taraftan bakalım. Bunu kullanan uygulamaların sayısı çok fazla değil. Sadece belli meslek gruplarında. Yani bu meslek grupları nedir? İşte bir iç mimarsınız ya da bir 3D printer'dan bir şey basacaksınız vesaire veya bir modelleme yapacaksınız, onu oyununuzda kullanacaksınız. Bunlar için kullanılıyor. Ama bunları yapan kaç kişiyiz? Yani çok fazla değil. Yani etrafımda çok fazla görmüyorum. Şimdi bu bir. Bir de görünmeyen ve aslında LiDAR sensörü hayatımızın içinde bize katkı sağlayan bir ortam var. O da fotoğraflar. Çünkü düşük ışıklı ortamlarda LiDAR sensör neyi çekeceğinin mesafesini ölçüyor ve bu ölçümden sonra netleme konusunda bize yardımcı oluyor. Ama tabii çoğu kullanıcı bunun farkında değil. O nedenle bu LiDAR sensör nedir, ne işe yarar diye sorduğumuzda çoğu kullanıcı pek cevap veremiyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Uygulama geliştiricilerine sesleniyorum. Lütfen bu LiDAR sensörü günlük hayatımıza sokacak olan çok fazla uygulamaları geliştirin ve biz de onları kullanalım. Tabii ben bunları anlattım ama arka kameraların performansını merak edebilirsiniz. Bence bunları anlatmakta fayda var. Ben her ne kadar elimde bir iPhone 12 Pro Max olduğu sürece iPad Pro'yu bir fotoğraf ve video çekimi için kullanmayacak olsam da herkes böyle olmayabilir. Bu cihazın fotoğraf ve video yeteneklerini sizlere anlatmak istiyorum. Gelin örnek çekimlerimizde sizleri baş başa bırakayım.
Wanna stay there? You wanna stay there? We can leave the pain behind.
Şimdi de geçelim güvenlik kısmına. Güvenlik tarafında aslında cihazın kendisi hem donanımsal hem de yazılımsal olarak çok güvenli. Çünkü sahip olduğu çip ile beraber aynı zamanda işte bir Face ID ünitesi var. Mükemmel bir şekilde çalışıyor. Hatta şunu söyleyebilirim. Face ID'nin çalıştığı en baba cihaz. Çünkü diyelim ki bu telefon şu anda elimizde dik. iPhone 12 Pro Max'ten bahsediyorum. Eğer ben bunu yatay olarak çalıştırmak istediğimde bu benim yüzümü tanımıyor. iPhone 12 Pro Max'te böyle bir durum var. Sadece dik tanıyor ama iPad Pro'da bunu yatay olarak kullanacağımızda hesapladıkları için herhangi bir sorun yok. Yatayken de sizin yüzünüzü tanıyor arkadaşlar. Tabi burada beklentim neydi? Acaba dedim hani yeni iPad Air'de bir parmak izi okuyucusu vardı. İşte onu yaparlar mı? Sonra düşündüm. Ya zaten bu iPad Pro hep kapalı bir alanda kullanılan cihaz gibi geldi bana. Yani açık havada pek kullanmıyoruz. Maskeyi de biz açık havada kullandığımız için oturduğumuz yerde de maskeyi çoğunlukla çıkarttığımız için tabii böyle enteresan yerler olabilir. Orada çıkartmıyoruz. Önlemlerimizi almaya devam ediyoruz. Orada maskeyi tanıyamadığı için Face ID, acaba dedim bir parmak izi okuyucusu olsa mıydı? Ama bu istekler tamamen yok oldu. Gerçekten bir parmak izi okuyucusuna gerek yok diye düşünüyorum. Yine siz de fikirlerinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Geliştirilen en önemli alanlardan bir tanesi de buradaki fiziksel bağlantı noktası olan USB girişi. Type-C girişi diyoruz, geçiyoruz ama aslında öyle değil. Bunun hakkını da vermek lazım eğer satın alan kişiler varsa. Şimdi bu bir Thunderbolt girişi. Thunderbolt bize iki alanda çok yüksek avantaj sağlıyor. En önemli avantajı tabii ki çok yüksek miktarda band genişliği sağlaması. Bu band genişliği saniyede 40 gigabit. Bu gerçekten muhteşem bir değer. Şimdi böyle yüksek bir band genişliğini kullanmak için uygun aksesuar ve uygun kablo olması gerekiyor. Bizim ofisimizde var. Uygun kablolarla beraber işte ne olabilir? Bir dosya transferi gerçekleştirmek istediğinizde, yani bir video çektiniz, hafıza kartınız var veya bir cihaza bunu yüklediniz. Hızlı bir şekilde iPad'e aktarmak istiyorsunuz. Bekleme süreleri bazen çok uzun olabiliyor. Mesela benim eski nesil kart okuyucularıma aktardığımda İşte Sony A7S3'lerle çekiyoruz şu anda. Bayağı bir zamanımı alıyordu ama Thunderbolt girişle, yani saniyede 40 gigabit veri gerçekten inanılmaz bir hız. Yani bir bakıyorsunuz ne oluyor lan diyorsunuz, bir anda geldi geçti, nasıl bitti, gerçekten kopyaladı mı, dur bir çalıştırayım falan. Herhangi bir sorun yok. Yani bunu kullanın mutlaka. Onun dışında tabii daha hızlı şarj olabilmesi için de buradaki giriş geliştirilmiş durumda. Elimde bir 100 wattlık adaptör var. Her videoda da o adaptörden bahsediyorum. iPhone'u falan çok hızlı şarj ediyor. Ona bir de Type-C girişi bağlıyorum. Bu arkadaş da şarj ediyor. Kutunun içerisinden çıkan 20 wattlık adaptör eyvallah şarj ediyor ama 100 wattlık adaptörle hakikaten cayır cayır şarj oluyor. Ben herhangi bir sorun da yaşamadım. Pil sağlığım da gayet iyi seviyede arkadaşlar. Bu Thunderbolt girişinin hakkını vermek lazım. Bu arada tabii ki bu cihaz, videonun başında söyledim, tamamlayıcı bir cihaz olabilir. Neyi tamamlıyor? Yani bu cihazın görüntüsünü siz 6K çözünürlükteki bir monitöre verebiliyorsunuz. Bu monitöre verebilmek için işte buradaki Thunderbolt çıkışından faydalanabilirsiniz. İkinci bir ekran kullanmak isterseniz de bakın sana ya, 6K çözünürlükten bahsediyoruz ya. Bunlar gerçekten çok iyi değerler. Videonun sonlarına doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Burada Magic Keyboard ve Apple Pencil deneyimini de anlatmam gerekiyor. Çünkü bu aksesuarlarla beraber muazzam bir cihaza dönüşüyor yeni iPad Pro. Zaten Apple Pencil çok iyileştirildi. İşte manyetik olarak yukarıda taşımak, işte hassasiyet, gecikme hızı bu alanlarda müthiş. Size çok büyük konfor ve verimlilik sağlıyor. Bazen diyorsunuz ki ben klavyeden uzaklaşacağım, dokunmayacağım, sadece yazacağım diyorsunuz. Herhangi bir deftere ihtiyacınız kalmıyor. Fiziksel defterlerdeki deneyimin bir benzerini bize bu tablette yaşatabiliyor. Şimdi geçelim Magic Keyboard'a. Bu muazzamdı. Bir önceki iPad Pro'da ben bunu denemiştim. Gerçekten çok iyi. Neredeyse 2 in 1 bilgisayarlar var. Yani bu bilgisayarlar ne oluyor? Farklı pozisyonlarda kullanmanızı size mümkün kılıyor. Şu anda bakın mesela yan tarafta tutarsam daha iyi olur. Şu görüş açısı benim en çok tercih ettiğim görüş açısı ve bunu değiştirebiliyorsunuz. Mesela şu aşamadayken de genelde uyurken böyle bir şeyler izleyeyim falan diyorum. Ondan sonra sakin kafayla uyuyayım. Mesela şu modda da bir şeyler izliyorum uzandığım yerde. Ya da farklı farklı seçenekleri tercih edebilirsiniz. Şurada eleştiriler ne olabilir? Mesela bunu yaptım. Gayet de güzel koruyor. Ama işte bunu tamamen arkasına almak istiyorum derseniz bu yok. Ne yapacaksınız o zaman? Çıkartmak durumundasınız veya ben bunu dik kullanmak istiyorum derseniz de bu arkadaşlar pek mümkün değil. Ama dediğim gibi yani bu ihtiyaçlar öyle nasıl yok ya, bu benim canımı çok sıktı dediğiniz bir durum teşkil etmiyor. En azından bende böyle bir durum yok. Çok böyle bir ihtiyacınız olsa da işte çıkartıp kullanabiliyorsunuz. Bunun için ekstra bir güç sağlamanıza gerek yok. Konnektörler bu gücü sağlıyor arkadaşlar. Aksesuar bağladınız diyelim. Birazdan bayağı bir eğleneceğiz zaten. O zaman şurası dolacağı için ama buna da güç vermek lazım. Ne oluyor? Buradaki Magic Keyboard'un bir Type-C girişi var. Tabii ki buradan bağladığınız kadar çok yüksek hızla şarj etmiyor ama yine de bu önemli. Hani uzun süre bu aksesuar bağlı olacak vesaire.
Bunlar önemli arkadaşlar. Şimdi bir aksesuar bağlayalım. Ne yapalım? Çok değişik bir şey yaptım. Çıkarttım bunu. Çünkü iPadOS gerçekten mükemmel. Daha da mükemmel olacak. Yani bir bilgisayar deneyimini bizlere yaşatıyor. Şimdi buradaki bilgisayar deneyimini yaşatabilmesi için fare ve klavye ile de uyumlu olması lazım. Dedim ki yani ben buna kablosuz olarak Magic Mouse, aynen bu iMac'te kullandığım Magic Mouse'u, sonrasında da bir Magic Keyboard bağlayayım dedim. Bunu ofiste denedim, yaptım ve gerçekten iyi bir performans aldım. Şimdi dilerseniz bu deneyimi sizlerle paylaşayım. Geldik videonun sonuna. Dostlar, çok detaylı bir inceleme yap dediniz. Ben elimden geldiği kadar sizden gelen yorumları alaraktan bu videoyu hazırladım. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Bu videoyu beğenirseniz, eğer kanala abone olmayanlar varsa aranızda abone olursa çok mutlu olurum. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Eğer zamanınız varsa iki tane video gelecek. O videoları da izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.